Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çok kısaca cinler hakkında bilgi vermek istiyorum. Cinler Allah'ın melekler gibi insanlardan farklı özelliklerle yarattığı mahluklardır. Varlıkları Kur'an ve hadislerle sabittir. Kur'an-ı Kerim'de cinlerle alakalı Cin Suresi adında müstakil bir sure vardır. Zariyat suresinde Cenab-ı Hak ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Bunun için cinler var mıdır yok mudur tartışmaları anlamsızdır. Haklarında ileri geri çok şey söylenmiş olan cinlerle alakalı Kur'an ve sünnet kaynaklı bilebildiğimiz çok az olan malumat aşağı yukarı şunlardır. Evvela cinler bizim gibi maddi cesedi bulunmayan, melekler gibi ruhani varlıklardır. İnsan gözüyle görülemezler. İnsanlardan önce yaratılmışlardır. İnsanlar gibi dinin emir ve yasaklarına muhataptırlar. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam aynı zamanda onların da peygamberidir. Resulü Sakaleyn tabiri cin ve insin peygamberi demektir. Cinler içinde de Müslümanlar ve kafirler vardır. Cinlerin içinde kafirliği meslek ve misyon haline getirenleri şeytanlardır. İnsanların da kafirliği meslek haline getirenleri insan şeytanlarıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim insan ve cin şeytanları tabirini kullanıyor. Bediüzzaman Hazretleri cin şeytanları harici vücut giyseler insan şeytanları gibi olurlar. İnsan şeytanları vücut elbisesini çıkarabilseler cinli şeytanlar gibi olurlar der. Cinlerin erkek ve dişileri vardır. Kendi aralarında evlenip çoğalırlar. İnsanlara göre daha uzun ömürlüdürler. Bir anda pek çok yerde bulunabilirler. İnsanlar gibi onlar da cennet veya cehenneme gireceklerdir. Rabbim Kur'an'ı, peygamberimizi doğru anlayıp imanımızı kamil manada iman edebilmemizi, kamil imana sahip olabilmemizi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket edebilmeyi, yanlış telakkilere, yanlış anlayışlara düşmemeyi tüm dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.